Selam dostlar yine kanalıma hoş geldiniz. Bugün ee, unboxing geleceğim. E, ne unboxing geleceğim? Uçan frisbee. Yani mini ufak. Kısaca sade ne mini ufak Zaten burada da yazır mini ufak. Şimdi bunu açalım. Samsung'a girip bunlar çıkarcağım mı çok ihtimal zaten biliyorum. Wow! Bu da diyesin. Ha bu da. Bu da hmm, başka bir şey yok. De ki ararsın. aklıma bakın. Neyse dostlar planı e, skip edeceğim. Bir daha yanımda okuyayım bitireyim. bir şey. Ha bitti. Okuduk. Ee, e, burada yer var. Burada nasıl çevrende. Burada bak kenara. Biraz çok ses olacak çoğu ettim çünkü içinde pervane <laughs> yanmamış yapmış değerine bu miren kimi de kaydabilir şimdi bunu deneyeyim ama belədim. Bu meran kimi qayıtdı. Təzə yenəcəm. Marak, xoşma gəl. V belə qalxa da bilermiş. Yəni tam uçmur. Bunu, yəni uçur və yerə dəymədən uça bilermiş. Baxaq. Yani çok çok azıcık. Yani bir milimetre arası var yani. Uçabilir yani. Kısacası. Pis Geçen. Bir de dostlarınızla da atabilirsiniz. Yani dedi kimse yok böyle. Atıram. Uh -oh. Bir de biraz böyle e, plastik biraz rezil kim olduğu için yani yere dayak kırılmış. Ama eğer böyle kırılmır derken böyle bir maşı yap üstüne gelecek, kırılmayacak. Yani kırılmayacak diye bir şey yoktu yani. Ama tapdalasız falan yani kırılabilir, kırılma ihtimali var. Ama yani böyle yeri böyle fırlatsam bir şey yere değse kırılmaz Eee yani. like atmayı Mə, bu rəngi çox sevdim. Mən onu yerə dənməyəcəm. Görək. <tuh> Sadə bir şey xoşuma gəlmədi. O da səsi. Yəni səsi bu daha az ola bilərdi. Açıb qoyun baxın. Çox səslidir. <tuh> Mənim beynimə partdı. <tuh> Və e, zarıq da yerində deyim. Burdan dediyim kimi açılır. Aşırsam. Cüzbəcür rənglə olur. Mənimki açıq çıxdı və üzü də qara rəngdə. Burada göstərir. Mavi də olur. E, Qırmızı da olur. Yəni bu ürək yəni. Başqa e, biz zarıq qataqmaq yerdə burada tam görünür. Bunun yanında burada. Və e, tutuş Eğer burada böyle tutsanız, e, yani bu get, getme ihtimali yüzde sıfırdır. Bir, bu, bu yeke topu üst olmalıdır. Ve e, bu, e, ister e, bu işaret e, parmağınızı ya da bu orta parmağınızı bura koyun. A, aşağıda da, aşağıdan da baş parmağını tutmalısınız. Böyle tutursunuz, yandırırsınız. Ve fırladırız. <Sessizlik> bu kadar asan ve maraklı ve dostlar bir videomda sonuna geldik gördüğünüz kimi e, unboxing yerine değil aşağıda e, e, ünvanını koyacağım bunu metabook'tan almışım siz de gidip alabilirsiniz يعني خلصنا نحن <applause>